Yıl iki bin yirmi beş. Takvimler Temmuz ayını gösteriyor. Gökyüzünde hiçbir şey değişmemiş gibi görünüyor. Ama görünmeyen bir fırtına uzayın derinliklerinden sessizce yaklaşıyor. Bizi on bir yılda bir yoklayan bir ritim var. Güneş döngüsü. Tıpkı nefes alır gibi. Genişliyor, daralıyor ve şimdi o döngünün zirvesindeyiz. Güneş maksimum. Ama bu kez sıradan bir zirve değil. NASA'nın ve diğer gözlemevlerinin verilerine göre bu döngü son elli yılın en şiddetlisi olmaya aday. Peki bu ne anlama geliyor? Gerçekten neyle karşı karşıyayız? Güneş lekeleri, o siyah noktalar. Gözümüzle baksak sadece minik izler gibi. Ama her biri dünyanın içine sığmayacak büyüklükte plazma girdapları. Her biri milyonlarca atom bombasından güçlü manyetik patlamaların doğduğu yarıklar. Ve bu lekelerden bazıları son haftalarda hızla büyüyor. Yüzeyi alev alev kaynayan bir yıldızın öfkesini biriktirmesi gibi. Güneş fırtınaları işte buradan doğar. Teknik adıyla koronal kütle atımı. Güneş uzaya milyarlarca ton yüklü plazma fırlatır. Bu parçacıklar saatte bir buçuk milyon kilometre hızla yol alır. Ve eğer bu bulut dünyaya doğru savrulursa işte o zaman görünmeyen savaşı başlatır. Bu bir yıldızla gezegen arasındaki sessiz bir çatışmadır. Silah yok ama sonuçlar çok gerçek. Manyetosferimiz, yani dünyayı saran görünmez kalkan bu parçacıklarla çarpışır. Bu çarpışma atmosferde devasa elektrik akımları doğurur ve bu akımlar doğrudan yeryüzündeki iletken sistemlere ulaşır. Elektrik şebekeleri, trafolar, telekomünikasyon uyduları, G P S'ler, radyo kuleleri, hatta uçaklar. iki bin yirmi beş Temmuz'unda ilk işaretler gelmeye başladı. Güneşte art arda patlamalar. Her biri X sınıfı, yani en güçlü seviyede. Avrupa Uzay Ajansı'nın Solar Orbiter uydusu dünyaya yönelmiş dev bir plazma fırtınasını teyit etti. NOAA'nın modelleri bu parçacıkların dünyaya kırk sekiz saat içinde ulaşacağını hesapladı. Ama işin ilginci şu, bu hesaplar bile birer tahminden ibaret. Çünkü uzay her zaman bir bilinmezliğidir. Bundan sonra ne olur? İşte burada sahne karanlıklaşır. İlk etki kutuplarda başlar. Auroralar alışılmadık şekilde ekvatora kadar iner. Türkiye semalarında bile gökyüzü yeşil, mor dalgalarla aydınlanır. İnsanlar dışarı çıkar, hayranlıkla izler. Ama o güzelliğin arkasında görünmeyen bir kriz başlıyordu.
Bazı şehirlerde elektrik trafoları aşırı yüklenir. Birkaç saatlik kesintiler olur. Uydu sinyallerinde sapmalar baş gösterir. G P S'ler iki yüz metreye varan hatalar verir. Havalimanlarında uçuşlar gecikir. Çünkü konum verileri bozulmuştur. Sonra yüksek irtifada uçan bazı uçaklar ekstra radyasyon alımı nedeniyle rotalarını değiştirir. Kutup üzerinden uçan hatlar güneye kaydırılır. Astronotlar uzay yürüyüşlerini iptal eder. Çünkü dışarıda korumasız kalan herkes için risk büyüktür. Peki ya devamı? Eğer bu patlamalar ard arda gelirse, ki modeller bunu olası görüyor, asıl sorun zincirleme başlar. Elektrik şebekeleri birkaç gün boyunca kesintiye uğrayabilir. İnternet omurgaları geçici çöküşler yaşayabilir. Bankacılık sistemleri, veri merkezleri, hatta akıllı şehirlerin otomasyon sistemleri tümü bu fırtınadan etkilenebilir. Bazı bölgelerde insanlar jeneratörlere yönelir ama jeneratörler yakıt ister. Ve yakıtın da tedarik zinciri vardır. O zincir kırıldığında yalnızca elektrik değil, su pompalama sistemleri, hastane cihazları, şehir içi ulaşım bile aksar. Peki bu bir felaket mi? Hayır, bu bir uyarı. Güneşin bize gönderdiği hazır mısın sorusu. Bilim insanları bu senaryoyu bin sekiz yüz elli dokuzdaki Carrington olayından beri çalışıyor. O zamanlar telgraf hatları alev almıştı. Bugün ise çok daha karmaşık bir sistemde yaşıyoruz. Ama işte tam burada bilimin önemi devreye giriyor. Şimdi elimizde daha fazla veri var. Güneş gözlem uyduları, gerçek zamanlı izleme sistemleri, erken uyarı ağları. Dünya bu konuda belki de tarihindeki en hazırlıklı döneminde ama yine de her sistemin bir sınırı var. Ve bu sınır iki bin yirmi altıda daha da zorlanabilir. Çünkü tahminler iki bin yirmi altının ilk yarısında Güneş aktivitesinin zirveye ulaşacağını söylüyor. Bu demek oluyor ki asıl dalga henüz gelmedi. iki bin yirmi yedi ise toparlanma yılı olacak. Ama sadece sistemsel değil. İnsanlık bu doğa olayını sadece bir arıza olarak değil, bir uyarı olarak okuyacak mı? Sadece mühendislik önlemleriyle mi yetineceğiz, yoksa güneşle kurduğumuz ilişkiyi yeniden mi düşüneceğiz? Çünkü bu sadece bir bilim haberi değil, bu bir zihin açıcı. Gözümüzle göremediğimiz ama hayatımızın her alanını etkileyebilecek bir güce karşı ne kadar hazırlıklıyız? Gerçekten farkında mıyız? Bir yıldızın nefes alışının bizi nasıl etkileyebileceğini. Belki de bu fırtına sadece kabloları değil, bakış açılarımızı da sarsmalı.